Lakshmi. Lakshmi. Lakshmi.
पल भर तुम्हें जो न सोचूं तो धड़कने तरसने लगती है, तुमको जो देख लूं नम आंखें भी हौले से हंसने लगती है। दिल से
Bana söz ver. Rishi'nin yanından ayrılmayacaksın.
Kimsenin seni suçlamasına izin vermeyeceğim.
Kimse telefona cevap vermiyor. Virendra, Ayush, kimseye ulaşamadım. Onlara bir mesaj göndermeliyim. Doktor, efendim Rishi nasıl?
O başından yaralanmış. Yarayı tedavi ettik. Bilincini yeniden kazanması gerekiyor. Şu an durumu iyi.
Hemşire?
Onu şimdi yoğun bakıma alıyoruz. Lütfen burada bekleyin.
Şimdi zamanımız yok. Yarın sabah gel, o zaman görüşürüz.
Ablamın neler yaşadığını bilmiyorum.
Ne?
Onunla görüşmek istiyorum. Lütfen, lütfen bir şeyler yapın. Onunla görüşmek istiyorum. Lütfen izin verin. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen efendim.
Ne oluyor?
Ablası Lakshmi Oberoi nezarette. Onunla görüşmek istiyor.
Şimdi mi?
Evet efendim. Bakın hanımefendi, benim mesaim bitti. Artık yetkili o. Onunla konuşmalısınız.
Şu anda mümkün değil. Gitmelisiniz.
Seni gideceğin yere bırakabilirim ama.
Hayır, ablamı görene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim.
Tamam. Sen bilirsin, ben gidiyorum. Güle güle.
Hanımefendi, hanımefendi lütfen anlamaya çalışın. Ablam masum, bir şey yapmadı. Bir şey yapmadığı halde onu hapse attınız ve şimdi onunla görüşmeme bile izin vermiyorsunuz. Lütfen bana yardım edin. Yardım etmek göreviniz lütfen. Bir kez olsun ablamla görüşeyim. Lütfen, lütfen efendim, yalvarıyorum size. Lütfen, lütfen.
Politikacılar gibi siyaset mi yapacaksın?
Hayır, sadece Lakshmi ile görüşmek istiyorum.
Görüşme saatleri değişmez. O zaman gel. Şimdi git.
Ama ben suç işlemedim. Ablam da bir şey yapmadı. O masum. Yani bir kere, bir kere onunla görüşmeme izin verin. Lütfen sadece iki dakika konuşacağım. Ona cesaret vereceğim. O çok naif ve duygusaldır. Bu halde burada kalamaz. Lütfen bir düşünün. Lütfen. Ya sizin ablanız olsaydı yalnız bırakır mıydınız efendim? Yani ablalar çok önemlidir. Lütfen. Yalvarıyorum size.
Çok fazla konuşuyorsun. Eğer biz kuralları çiğnersek onlara kim uyacak? Lütfen gidin. Yarın gelin.
Bu sefer Lakshmi'yi kimse kurtarmayacak. Ve bu benim kararım. Nilam Oberoi'nin kararı.
Evet. Evet, evet, evet. Sonunda. Sonunda Lakshmi artık yok. Onun işi sonsuza dek bitti. Bu cahil kız masum gibi davranırdı. Çok kurnaz çıktı. Güçlü bir rakibe dönüşeceğini hiç beklemiyordum. Ama ne faydası var ki, artık oyun dışı. Ben kazandım ve sonsuza dek dışarıda artık. Bu bir kutlama gerektirir. Kutlamalıyım. Anne? Ne yapıyorsun?
Şşş.
Anne bu... Nereden aldın bunu?
Kutlama zamanı tatlım. Harika bir iş çıkardın. Zaferini kutlamalıyız.
Evet.
Artık düşmanımız aradan çekildi. Hapse girdi. <laughs> En sonunda başardın canım.
Üstüne bir de Nilam teyzenin ne kadar kızgın olduğunu gördün mü? Herkese emirler yağdırdı. Artık kimse Lakshmi'ye yardım edemez. Sonsuza kadar hapiste kalacak.
Bu yüzden şimdi bunu kutlamalıyız.
Tabii ki.
<laughs> Bekle, gidip bardak getireyim.
Ah.
Aliya, çıkarın şunu.
Buyurun. Neden burada duruyorsun? Hadi ama.
Hayır, hayır. Ablamla görüşene kadar gitmeyeceğim. Onunla görüşmeme izin vermiyor musun ha?
Hayır.
Hadi dedim.
Hayır.
Burada olay çıkarmak istiyorsun. Seni şimdi içeri atacağım. Hadi.
Ha evet atın. Beni de lütfen ablamın hücresine koyun, tamam mı?
Aliya, bırak onu.
Neden? Neden? Ha, neden gitmeme izin veriyorsunuz? Karakolda olay çıkardım. Lütfen beni de tutuklayın, hapse atın. Lütfen, lütfen efendim. Ben olay çıkardım çünkü, lütfen.
Ablanı çok seviyorsun değil mi? Bütün bunları onu görmek için yaptın.
Evet, evet. Lütfen. Size yalvarıyorum. Lütfen. Lütfen beni ablama götürün.
Aliya, onları görüştür.
Ha, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ama bir daha böyle şeyler yapma.
Bu taraftan.
Nilam yenge Lakshmi'nin aslında nasıl biri olduğunu hiç göremiyor. Ama ben onun benim için yaptıklarını unutmam. Ona yardım etmeliyim. Yengemi hapisten çıkaracağım. Hemen Patil amcayı arayıp onunla konuşmam lazım. O bana yardım eder.
Ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor Sonya? Telefonumu aldın. Yani ne yaptığımı biliyorsun. Patil amcayı arıyorum. O bizim avukatımız. Yardım edecek ve kefaletle yengemi çıkaracak.
Annemin ne kadar öfkeli olduğunu görmedin mi? Babamın bile yardım etmesini engelledi. Ne yapıyorsun? Ona karşı mı gelmek istiyorsun ha?
Şimdi ona yardım etme sırası bende. Onun yanında olacağım. Telefonumu ver. Ya...
Ahana ne yapıyorsun? Kes şunu. Ne dediğimi anlamıyor musun? Ahana, Ahana yapma şunu.
Sonya ver şu telefonumu dedim sana.
Yapma dedim Ahana. Kes şunu artık.
Hayır.
Ahana yapma lütfen. Ver şunu.
Hayır, telefon edeceğim dedim.
Sen kes sesini. Ver şunu artık.
Versene telefonumu. Arayacağım dedim.
Ne oluyor burada?
Ahana kes şunu.
Ne oluyor dedim. Ahana? Sonya, burada ne oluyor?
Lakshmi'yi kurtarmak için Patil amcayı arıyordu.
Sen aklını mı kaçırdın Ahana? Yoksa biraz önce Ayuş'u azarladığımı görmedin mi? Ahana!
Engel olmaya çalıştığımda da bana bağırmaya çalıştı. Tartıştı benimle işte.
Aman tanrım, bu Lakshmi iki çocuğumu da nasıl kandırdı gerçekten hiç hiç anlamıyorum.
O sihir yapmadı anne. Sihir değil bu. O her zaman bize yardım etti.
Görmüyor musun Ahana? Gözlerinizi açın. İkiniz bir yabancı yüzünden kavga ediyorsunuz. Onun yaptığı şey bu.
Yeter anne, yeter artık. Her zaman Lakshmi'yi suçlamanın bir yolunu buluyorsun. Bizim düşüncelerimiz uyuşmuyor anne. Her zaman yengemi de bu işin içine çekiyorsun.
Kapa çeneni Ahana, kapa. Kimim ben? Ben senin annenim. Bana akıl vermeye kalkma. Bana doğruyu yanlışı öğretme. Beni dikkatle dinle. Lakshmi'yi kefaletle çıkarmayacaksın. Beni anladın mı? Kim bilir? Belki de o nihayet bu yüzden evden atılır. Çünkü Nilam yenge bu sefer herkesi cezalandıracak.
Ama anne, anla lütfen.
Hayır, ne demek Ahana? Anlamıyor musun sen? Dayını ve anneanneni görmedin mi yoksa? Onlar Nilam yengeye karşı gelmiyorlar canım. Sen neden karşı çıkmak istiyorsun söylesene. Olması gereken olacak. Bırak Lakshmi cezalandırılsın.
Hayır anne, umurumda değil. Benim için yaptıklarını unuttun, öyle değil mi?
Sorun değil Ahana. Karşılığında bu kadar uzun süre burada kaldı, öyle değil mi? Ona günde dört öğün yemek verdik. Hala veriyoruz. Lakshmi size bir kez yardım etti diye suç işlediğinde onu destekleyecek değilsiniz. Anladın mı beni? Ha? Anladın mı? Aman tanrım, bu çocukların anlamasını nasıl sağlayacağım? Lakshmi'nin uşakları. Tanrım.
Hala, sakın onu aramaya kalkma.
O her zaman bize yardım etti.
Abla.
Ha, abla nasılsın?
Şalu.
Ablacığım.
Buraya gelmekle çok iyi yaptın. Şalu beni dinle. Rishi, o iyi değil. Huzursuz hissediyorum. Anlamaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Rishi'yi ara ve nerede olduğunu sor, tamam mı? Öğren bakalım o iyi miymiş. Lütfen öğren ve bana dönüş yap, tamam mı?
Abla, abla, abla burada hapishanedesin ve sen yine eniştemi düşünüyorsun. Nasıl ama?
Evet Şalu, huzursuz hissediyorum. Biz her şeyi halledeceğiz. Sadece önce Rishi'yi ara. Ona iyi olup olmadığını sor, tamam mı? Onu ara ve sor.
Ha, abla tamam dinle.
Lütfen.
Bak komiserle konuşacağım, tamam mı?
Şalu lütfen.
Lütfen sakin ol lütfen.
Şalu lütfen. Rishi, lütfen bana iyi olup olmadığını söyle. Eğer o iyiyse o zaman ben de iyi olacağım. Rishi'yi ara ve iyi olup olmadığını sor. Ondan haber almadan iyi olmam mümkün değil Şalu. Lütfen.
Nilam teyze herkesin ablama yardım etmesini engelledi. Kimse onun söylediklerine karşı gelemez. Rishi şu anda ablamı kurtarabilecek tek kişi. Onu hemen aramalıyım. Bu da ne? Eniştem telefona cevap vermiyor. Ya Nilam teyze ona yardım etmemesini söylediyse? Ah Tanrım. Eniştemin ablamı hapisten çıkarmama yardım etmeyeceği anlamına geliyor bu.
Şalu cevap ver bana. Rishi, Rishi iyi mi? Söyle bana.
Eğer iyi olmasaydı herkes evde onun için endişe ederdi. Ama öyle bir şey olmadı. Evden ayrıldığımda Nilam teyze herkese enişteme haber vermemelerini söyledi. Herkesi uyardı. Demek ki eniştem iyi. Ha, evet abla, o gayet iyi, evet.
Nereden biliyorsun? Onunla konuştun mu? Ayuş peki? Ayuş'la konuştun mu?
Hayır hayır abla, seni aramak için evine gittim. O zaman öğrendim ben de. Herkes iyi. Eniştem de iyi. Ama abla...
Tanrı'ya şükür. Rishi iyi. Ona ona hiçbir şey olmadı. Şimdi şimdi ben de iyi olacağım.
Ablam, yani sen nasıl bir insansın? Burada hapistesin. Biraz da kendini düşün. Senden bencil olmanı istemiyorum ama kendinin de düşmanı olma abla. Lütfen. Bak ablacığım, polise her şeyi anlattın mı? Onlara masum olduğunu söyledin mi? Anlattın mı? Anlatmadın değil mi?
Şalu onlara söyledim.
Biliyorum ama...
Onlara bunu yapmadığımı söyledim. Onlara aynı şeyi tekrar edip durdum ama kimse beni dinlemedi. Herkes olanlardan benim sorumlu olduğumu düşünüyor. Bu bir polis vakası haline geldi. Çok fazla insan hastanede Şalu.
Suçu üzerine mi alacaksın? Hayır değil mi? Hayır abla, hayır hayır, kendini savun.
Şalu kendimi savunsam da buradan çıkamam.
Sen bir şey yapmadın abla. Seni bu yerden kim kurtaracak? Kim çıkarabilir? Söyle.
Rishi. Rishi. Rishi beni kurtaracak. O beni kurtarabilir. Ona güveniyorum ben.
Ona güvenme artık.
Neden? Neden güvenmeyeyim?
तुम मेरे हो इस पल मेरे हो, कल शायद ये
Sen benim hayatımsın Rishi. Hayatta olmamın sebebi sensin. Benim için uyan, kendin için değil. Uyan ki nefes alabileyim. Rishi uyan. Rishi gözlerini aç. Rishi. Rishi gözlerini aç. Rishi gözlerini aç. Rishi, sana yalvarıyorum.
Lakshmi.
Lütfen kalkma, lütfen. Hayır, yatmalısınız, tamam mı? Sakin olun.
La Lakshmi.
Evet, lütfen biraz dinlenin. Tanrı'ya şükür uyandınız. Doktor sizi gözlem altına aldığını söyledi. Lütfen biraz dinlenin. Ben gidip doktora haber vereceğim.
Affedersiniz, affedersiniz. E, hemşire. Lakshmi iyi misin?
Şalu, neden böyle söylüyorsun? Neden Rishi'ye güvenmeyeyim Şalu? Ben Rishi'ye kendimden daha çok güveniyorum. Neden böyle söylüyorsun?
Çünkü Nilam teyzenin güvenini boşa çıkarmaz. Senin iyiliğin için ona karşı gelmeyecektir. Ve Nilam teyze herkesin sana yardım etmesini yasakladı abla.
Şalu, Şalu, bana bak. Ne oldu?
Hiçbir şey, gö- gözüme bir şey kaçtı sadece, o kadar.
Yalan söylüyorsun. Bana yalan söylüyorsun. Şalu, bana gerçeği söyle. Eve gittin. Sana bir şey söylediler mi?
Aa, hayır, hayır.
Kim ne dedi sana?
Hayır.
Neler oldu anlat. Annem bir şey söyledi mi?
Hayır, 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 hayır abla.
Söyle bana hadi.
Öyle bir şey olmadı. Hayır abla.
Ne oldu peki? Rishi. Rishi'nin iyi olduğuna emin misin? Ona bir şey olmadı değil mi? Bana doğruyu söyle.
Hayır.
Ona bir şey olmadı değil mi?
Özür dilerim. Bak bu benim hatam. Ağlama. Tamam ağlamam. Eniştem, eminim eniştem gelecektir. Seni hapisten çıkaracak. Ben sadece seni burada parmaklıklar arasında görünce bu yüzden öyle şeyler söyledim. Demek istemezdim ama ablacığım. Ha, tamam neyse bak abla, eniştem kesin gelecek. Seni buradan çıkaracak. Burada, burada ne kadar kalacaksın? Ne kadar bekleyeceksin? Komiseri bir kez arayacağım. Sadece bir kez bir deneyeyim. Belki kabul edebilirler ablacığım.
Şalu, Şalu hayır, hayır.
Tamam mı? Bir deneyeyim.
Kimse sana inanmayacak. Hiçbir şey yapamayız. <laughs> Ben elimden geleni yaptım. Ben iyiyim.
Sen burada ne işin var? Gecenin bu saatinde buraya neden yalnız geldin? Eve gitmelisin. Hemen eve git. Çok geç oldu.
Hayır.
Ayuş'tan seni bırakmasını isteyeyim, olur mu?
Hayır, hayır, Ayuş olmaz. Yani Ayuş'u rahatsız etme, ben halledebilirim.
Bani, yengem, onlar da görmüş olmalı. Yengem ikinizi de azarlamıştır değil mi? Şalu,
Hayır, hayır öyle değil. Hiç, hiçbir şey olmadı abla.
özür dilerim, özür dilerim.
Aklını mı kaçırdın sen? Sen, sen benden büyüksün. Neden özür diliyorsun? Hiçbir şey olmadı. Kendine dikkat et artık, tamam mı abla? Lütfen. Bak, şurada su var. Uyumadan önce biraz iç, tamam mı? Biraz su iç ve uyu. Karnın, karnın aç mı peki?
Sen gitmelisin. Ben iyi olacağım. Gerçekten iyiyim. Sen beni düşünme.
<laughs> Abla.
Lütfen git.
Hayır, hayır, hayır abla, abla.
Hadi ama bitmedi mi? Hadi gidiyoruz.
Şalu git. Ben gerçekten iyiyim. Beni düşünme. Sen gidip Bani'ye iyi olduğumu söylemelisin. Rishi gelecek. Yengeme Rishi'nin buraya geleceğini söyle. Ben iyiyim, merak etme.
Tanrım, umarım ablam haklıdır. Ben yanılıyorumdur. Tanrım ona yardım et. Ona eniştemi gönder lütfen.
Rishi neredesin? Ne zaman geleceksin? Sen iyi olsan da ben huzursuz hissediyorum. Ne olur Rishi, ne olur gel. Lütfen.
Lakshmi. Lakshmi beni bekliyor.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi.
Lakshmi beni bekliyor. Lakshmi'nin bana ihtiyacı var.
Ama efendim durumunuz iyi değil.
Bir, bir, bir şeyim yok. Lakshmi'nin ihtiyacı var. Gitmek zorundayım. Lütfen Mumbai'ye ilk uçuşu ayırtır mısın? Detayları bana mesaj at. Paltonu da bana ver. Acele et. Lütfen, lütfen hadi hadi. Kaybedecek zaman yok. Uçuş detaylarını bana gönder hemen.
Efendim nereye gidiyorsunuz?
Oh, affedersin.
Efendim bu şekilde çıkamazsınız.
Affedersin. Sorun yok.
Nereye gidiyorsunuz?
Ben iyiyim.
İyi değilsiniz efendim, lütfen.
Bana bir şey olmadı. Ben iyiyim. Gitmek zorundayım. Lakshmi'nin bana ihtiyacı var diyorum.
Ama efendim bu şekilde gidemezsiniz.
Bugün hiçbir yara ya, ya da acı beni durduramaz. Lakshmi beni bekliyor. Gitmek zorundayım. Bana ihtiyacı var diyorum.
Ama efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.